Microsoft Excel videolarına hoş geldiniz. Microsoft Excel'de veri doğrulamayı kullanarak oluşturduğunuz bir listeden seçim yapılmasını sağlayabilirsiniz. Hataların giderilmesi için çok güzel bir yöntem olan veri doğrulamada bir liste oluşturup bu listeden sadece sizin istediğiniz değerlerin seçilmesi mümkün. Örneğin tablomuzda teslim edilip edilmediği ile ilgili evet, hayır ve yolda diye üç tane seçeneğinizin olduğunu düşünün ve seçmiş olduğumuz bu aralığa sadece bu üç seçeneğin olmasını istiyoruz. Bunun için veri sekmesinden veri doğrulamayı seçiyorum. Herhangi bir değer, izin verilen kısmındaki herhangi bir değerden de listeyi seçerek kaynak kısmına istediğiniz değerleri yazıyorsunuz. Teslim edildi mi? Evet. Noktalı virgül. Hayır. Noktalı virgül. Ve yolda diye üç tane seçeneğimiz olsun. Bunları bu şekilde yazdıktan sonra eğer devam etmek isterseniz noktalı virgül koyarak diğer seçenekleri de buraya yazabilirsiniz. Tamam düğmesine tıkladığınızda artık seçmiş olduğunuz bölgeye bu üç seçeneğin dışında herhangi bir değer yazamazsınız. Bakın, oklar buraya gelir. Evet, hayır ve yolda. Örneğin buraya evet dışında ya da şuraya gelip kargoda diye bir ifade yazalım. Enter'a bastığınızda bakın sistem hata verir. Bu şekliyle veri girişinizde istediğiniz değerlerin seçilmesini sağlamak mümkündür.